Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi Tom'u yükleyeceğim. Yükleye bastım. Şimdi bekleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar yüklenince açarım kamerayı. Arkadaşlar herkes diyor ki Tom'un gözünde kamera var, korkunç diyorlar. Şimdi maceraya başlayacağız. Arkadaşlar bakın Tom'un suratı çok korkunç. Gözlerinde beyazlık var ya, onlar kamera olabilir.
Bir.
Arkadaşlar şimdi yüklendi, bakın şöyle. Yüklendi, yükleye, yükleye bastım. Şimdi bakın şöyle. Ders çalışıyor galiba. Şunu ayarlayacağım arkadaşlar, boyunu. Arkadaşlar bakın oldu. Çıkıyor şu anda. Bak Tom bu arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunun yemeğini yedireyim, ondan sonra başlarız video. Arkadaşlar şimdi Tom'a soracağım. Şey diyeceğim. Senin sevgilin var mı falan diyeceğim. Tom, senin sevgilin var mı?
Evet, benim sevgilim var. Angela.
Ar- Arkadaşlar inanmıyorum. Arkadaşlar şimdi diyeceğim ki Tom'a, Angela'yı seviyor musun diyeceğim. Arkadaşlar şimdi diyeceğim ki Angela'yı seviyor musun Tom diyeceğim.
Evet, evet Angela'yı çok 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 seviyorum ama onunla biraz küstük de.
Arkadaşlar inanmıyorum.
Arkadaşlar inanmıyorum.
Arkadaşlar şimdi Tom yemek yiyor. Sonra şey yapacağız, ayarlayacağız. Sonra da videoyu kapatacağız. Arkadaşlar Angela'yla biraz küsüz dedi ya. Neden küs ki? Of. Arkadaşlar şimdi Angela'yı da yükleyeceğim, ona da soracağım. Arkadaşlar ama bu ikinci bölüm olacak çünkü ama part part çekiyorum. Arkadaşlar şimdi saat on iki oldu. Şimdi uyuyacağım ben, yarın tekrar çekeriz. Bay bay.